Öf be, ne kar yağıyor be. Şimdi yine başlatıyoruz o zaman.
Bak otuz bir dolar verdi. Vurmasalardı iki katı gelecekti. Hatta üç katı.
Lan ya bari görevde en azından yüz dolar yüz dolar versene güzel olur ha.
İşte verecekti abi. Bizim adamlar vurdu.
Bunlar vurdu.
Ondan iki tane daha vardı.
O zaman baştan mı başlatıyoruz görevi? Sen baştan başlatacaksın.
Yok abi baştan baş yapmayacağız. doksan dolar vereceğine bize verdi otuz dolar.
Ya bu adam çok hırçın ya. Şu, şu herkesi dövüyor kardeşim. Niye bu kadar şey yapıyorsun ya? Hırçın davranıyorsun. Sakin ol. Aha işte at dediğim böyle olur abi. Görüyor musun? At bak şaha kalkması falan. Vay yavrum be. Ben sana elma da veririm, armut da veririm abi böyle at olduktan sonra. beş yüz dolara bastım mı nasıl da böyle canlı bir at oluyor. Her şey para para.
Tabii abi.
Ha. Poker face var ya, hemen saniyesinde koşuyor ha.
Adam iyi oynuyor çok.
Harbi iyi oynuyor. Artık gerçekten bayan mı, adam mı?
Ekledim ben onu. Yok abi Mister yazmış. M R erkek adam.
He.
Karakteri kız da erkek.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Bas lan.
Yüzümüzü kara çıkarma. beş yüz dolar dedik.
beş yüz dolar verdik.
Bir bildiği vardır dedik.
<laughs> Geldim baba. Soru işaretine mezarlığa gireceğiz herhalde.
Yok abi. Gözü açacaksın.
He?
Dead Eye vardı ya, Dead Eye.
Deday. Fotoğraf mı? Ha.
Hayır abi Caps Lock'a mouse'un orta tuşuna basıyordun.
Ha ha ha. Şurada bir şey var. Orada bir şey var. Bir de şurada var.
Ya koçum her yere bir sıkma bir dur ya.
Buldum buldum.
Bir sürü yer yön var.
Oo, bir dakika. Şuradan gidiyoruz. Baba bu ne diyor biliyor musun? Mezarlığın içini gösteriyor bana Kanyotçu. Harbi mezarlığın içi hiç sevmem lan mezarlığı.
Hani baba.
Oğlum bir de bu mezarlıkta ne vardı biliyor musun? Ben bunu... Aha buradan gidiyorum. Gel beraber gidelim istiyorsan.
Dur baba.
Bir tane koca karı koşuyordu bunun içinde biliyor musun? Aha bura. Aa bu kız. Bu kim lan?
Dur baba dur. Yakala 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 iple yakala.
Bağladım mı baba?
Dur.
Untie me or else.
Bağladım. Aldım onu.
Oh, father of...
Aldım.
Tamamdır baba.
What in the hell? Oh my God!
Ne yapıyoruz?
Help me, please!
Ata binip götürüyorum ben bunu.
Geldi benim at abi.
Oh my God!
Koy abi istiyorsan. Gel gel hızlıca koy bitirelim.
Dur.
Arkama geç, R'ye bas.
Dur, bir şeye giriyor. Baga giriyor.
Oh my...
Dur.
Yok atam arkama geç.
Sen şu anda koşuyormuşsun gibi gözüküyor bende.
Tamam sen yere bıraksana abi onu.
Lan ne oluyor la? Al sen buradan al.
Tamam tamam.
No, please! Let me go!
Sen buradan al.
Let me go now!
Müzik de harika be.
Evet.
Şey müziği daha güzel biliyor musun? İyi kötü çirkinin müziği. Harbi efsane. Tamam mı?
Tamamdır gidelim.
Bu iş böyle yapılır işte.
Mezarlık.
Mezarlık bölümü vardı. YouTube'a attıydım. Görmüşsündür belki. Lan bir gizem var.
Görmüşüm.
Mezarlık gizemi YouTube'da. Ben R D R ikinin hikaye moduna.
Hangi oyunda? R D R'de mi?
Ha, R D R'de. Koca karı var.
Anlat be abi.
Bir tane koca karı var.
Tamam.
Arkanı dönüyorum böyle. Bir önüne bakıyorum. Önüne beliri veriyor böyle. Çok felaket korkunç.
Bayanın avradını.
Harbiden. <laughs> Harbiden öyle bir şey ha. Çok korkutucuydu lan. Öyle diyordum, anlatıyordum da. Ha geldik. Şerif'in ofisi mi bura? Ha, cezaevi değil mi?
Bura gardiyanların olduğu yer. Yani şehir muhafızları.
Oh my God!
Benim adam yorgun mu, ne olmuş? Aha. Şöyle.
Rehabilitation might be beyond them, but we may hope.
Selamlar, iyi yayınlar. Merhaba ben Cem. Cem kardeşim hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Halin keyfin nasıl? Eğer Discord'daysan ee, beraber girelim oyuna, görevler yapalım. İyi olur. Bekleriz seni de. Şu anda yayın herhalde iyi ya. Akıcı, bir sıkıntı yok gibi. Dur bakayım. Heh, şu anda yayında bir sorun yok gibi. Problem yok gibi. Maşallah, nazar değmesin. Heh, tamamdır işte bu ya. Tamamdır baba. Her şey istediğimiz gibi. Kanyotçu geliyor mu sesim?
Geliyor geliyor.
Görev mi başlattın?
Görev abi. Gene yakalayacağız.
Tamam, ben de geliyorum. Hadi bakayım.
Tık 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 tık. Aslanım benim be. Kim gelmiş? Kim gelmiş? Kim gelmiş? Hoş gelmiş. Craigling. Cra- Craigley. Hoş geldin kardeşim. Nasılsın? İyi misin? Halin keyfin nasıl? Takibin için teşekkür ederiz. Bizi takip ettiğin için teşekkür ederiz. Aramıza hoş geldin sen de. Eyvallah. Neredeysinizdir inşallah. Dur bakayım. Ben üç gün boyunca akşam müsait oluyorum. Çarşamba, perşembe, cumaları size iyi eğlenceler. Hoş buldum efendim. İyi yayınlar diliyorum. Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederiz. Craigling. Craigling Sarayı mı vardı ya? Öyle hatırlıyorum ben ya. Oradan mı geliyor isim yoksa Craigling. Ligny. Craigligny. Allah Allah. Dur bakayım. Böyle bir isim vardı. Oradan hatırlıyorum herhalde ya. Şeyler derler ya, İngiltere'de Craigling Sarayı var derlerdi. Öyle bir şey derlerdi. İsminle hitap etmek isteriz kardeşim. Adını bağışlarsan seviniriz. Bu ne ya? Ya R D R'nin atmosferi mi karanlık, bana mı öyle geliyor ya?
Geliyor musun abi? Gece abi şu an.
Gece oldu mu çok karanlık oluyor kardeşim harbiden.
Evet.
Oğlum bir dur ya, Allah Allah. Şuradan bir geç ver. Beyaz Saray sakin, Beyaz Saray. Sana boşuna Beyaz Saray demedik biz. Hadi oğlum, hadi oğlum. Özgür hocam bir dakika dur, mesajı okumam lazım. Vay kardeşim. Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ederim. Özgür hocam ben Mesut İsmail'in oğlum. İsma... Vay kardeşim, Mesut kardeşim hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Halin keyfin nasıl? Ben de diyorum ki Allah Allah diyorum yani. Şimdi bilmiyorum, farklı bir kullanıcı adı. Vay be, insan böyle tanıdığı, bildiği insanı işte sohbet edince mutlu oluyor. Tekrardan hoş geldin Mesut kardeşim. İyiyim, sen nasılsın abim? Karanlıkta gaz lambası alabilirsin eline kral. Bayağı iş görüyor aynen. Şöyle yapalım o zaman. Şimdi şura aydınlık da. Tat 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 timsahın üstüne gidiyoruz da o. <laughs> Timsah kuyruğuna bastım. <laughs> Kayotçu. Timsah kuyruğuna bastım. Timsah da dönüyor bana bak. <laughs> Buz üstünden mi gidiyoruz?
Benim at kaçtı ya. Abi göreve dört kişi girdik.
Neredesin geleyim?
iki kişi gidiyor.
Neredesiniz? Benim atım iyi lan, at iyi ya. Vallahi iyi at. Güzel at kanka. Ben bir, buna güzel bir elma vereyim.
Kill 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 kill.
Vur mu diyorsun?
Yetişemedik abi, bari öldürsün de.
Kime?
Hedefi.
Allah Allah. Neredeymiş burada? Bayağı uzakmış mesafe ha.
Ya abi sen nasıl bir atsın ya? bin yüz dolar verdiğim güne lanet olsun.
Oğlum bura nereye ya? Ankara'ya mı gidiyoruz? İstanbul'a mı gidiyoruz? Allah ha buradaymış.
Ya görevin ortasında aç, at kaçtı ya.
Neredesin ki tam ben seni bulsam? Biri gidiyor, at gidiyor. Senin at mı? Ceylanmış da pardon. Wow wow yavaş. Boğulma aman. Aman aman. Şuradan çıkamıyoruz ya. Şuna bak. Çık çık buradan ya. Lan öyle kötü bir yere denk geldim ki var ya. Drop var. Harbi drop var ya. Abi ne yapacağız biz bu R D R yayınlarında hep böyle sıkıntı yaşıyoruz ya. Hadi aslanım. Hadi aslanım benim. Yaklaştık, az kaldı. Benim var ya. Canımsın, ciğerimsin. on dört dakika diyor. Oo. Mevzu derin. Baba içeri dalacağız da. Birini alsak yeter mi?
Hayır abi, ikisini alacağız.
Bana ateş etmeye başladılar. Dur. Bir dinamit minamit olsa da şunları atsam la.
Alın adamlar, alın. Koruyun bizi de şunları götürelim.
I won't forget this, you piece of shit!
Adamın teki aldı götürüyor mu?
Götürüyor. Tamamdır. Lan sırtında götürüyor da bunun atı nerede?
At yoksa senin ata yüklesin.
Ha.
Sen getir abi.
Bek. Sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor be. Kaç.
Dur ben fazla kısamıyorum. Dur bakayım. Ne yaptın baba? Discord'da kullanıyor musun? Tabii ki canım. Discord'da kullanıyorum. Dur bir dakika. Dur kardeşim. Şuradan bir geçeyim. Şuradan atı bir kurtarayım. Heh. Şu görev yerine zaten bizimkiler gitse dolur. Onlar şeyi aldılar ya. Değil mi? Kanyutçu.
Aldık götürüyoruz.
Sende şey var. Öbür, öbüründe de var. Şuradan bir kurtulayım. Atı yormayacağım. Dur fazla yormayacağım atı. Ama bu at bayağı fark etti ya. Sana bir şey diyeyim mi? üç adım atıyordum. Öbürüne kişnemeye başlıyordu. Ey, ey, deyip duruyordu. <laughs> Nasıl satayım? Yoruluyordu ya. Discord sunucusuna şuradan bir saniye. Bir lokma bizimkiler de bir şey yesinler. Kim var? Bayağı mesafe geldik ya. Baba Discord yaz. Ama drop var ya. Fena drop var ya. Abi bu drop hangisini aldın atı? Şey. Valla Mustang var bir tane.
Mustang aldı.
Onu aldık. İyi.
Senin atın aynısını al diyeceğim abi soruyorsun.
Aynen. Karanlıkta gaz lambası alabilirsin. Tamam onu okudum. Bak hatırlayıp. Discord. Ulan Discord yaz kardeşim. Ya bir dakika. Bir saniye şuradan bir geçeyim. Tamam mı? Görev tamam herhalde. otuz altı dolar mı? Ulan bu oyunda bile adamların para